Geçen sefer tam bu noktada karaca gördüler. Şimdi yok, bu grupta yok, Efe yanımdaydı. Efe fark etti. Bildiğin karaca, ceylan gibi bir hayvan. Şu aralarda bir yerde bir çıtırtı duyduk önce. Sonra hoplaya zıplaya kaçmaya başladı karaca. Bildiğin böyle geyiğin küçüğü. Çok da sevimli. Efe bir takıldı bunun peşine. Dilerim yakalayamaz diye dua ettim. Sonra onun tabii diğerleri hepsi birden peşine. Hepsi pes etti. Efe bir yarım saat falan gelmedi. Sonra geldi. Canı çıkmış halde. Demem o ki yaban hayatı az da olsa devam ediyor. İstanbul'un bu kadar yakınında. Domuz zaten var, arada görüyoruz. Efendime söyleyeyim, tilki görüyoruz arada. Ayı falan görmedik. Tavşan gördük birkaç kere, yaban tavşanı kovaladılar. Aşağıdan dere görünüyor mu bakayım? Şuradan, evet o. Bakın. Şöyle yapalım. Şu deremiz akıyor. Bu birazdan bir gölette birleşecek bunların hepsi. Sen aşağıda mıydın kız? Sünger. Suya mı gittin? Tamam, buradan suya inmiş olamazsın. Yok, o kadar değildir herhalde. Olur mu? Olur. Ne yaparsam yapayım engel olamıyorum. Çamurlu su gördüler mi içiyorlar. İçine yatıyorlar. Bayılıyorlar bu pisliğe. Köpek içgüdüsü bu. Oğlum içme onu. Tadına bakıyor bak illa. Susamış olmasa bile mübarek. Bir kinolog, yani köpek ırk uzmanı arkadaşım. Arkadaşım demeyeyim, tanıdığım birisi. Dedi ki mineral var o pis suların içinde, çamurlu suların içerisinde bolca. Doğal mineral. Bırak etsinler. Az içtikleri sürece çok risk yok. Bir şey olmaz dedi. Veteriner değildi bu. Emin değilim ama yani bir zararını gör. Yıllardır içiyorlar çamurlu su. Bundan dolayı hastalandıklarına hiç tanık olmadım. Köpeğin sindirim sistemi bir şekilde yok edebiliyor oradaki. Herhalde taşı toprağı. Bizim kadar hassas değiller. Büyük ihtimalle kaplumbağa gördüler orada. Ya kirpi ya kaplumbağa, hepsi toplandığına göre. Ne var orada oğlum? Hani bakayım. Yok bir şey. Dingo bir çekil bakayım oradan. Ne var? Ya bizimkiler eşelemiş ya domuz momuz geçmiş, kokusunu alıyorlar.
Evet, şu yoldan aşağıya dereye iniliyor. Aynı göletin uzaktaki bir başka kısmı. Buradaki göller çok şekil şükül, böyle ince uzun parmak parmak uzuyor değişik şekiller halinde. Bakın bir de yol görüyorsunuz. O yola da başka zaman gideriz büyük ihtimalle. Yani ben hep değiştire değiştire gidiyorum da kaydeder miyim bilmiyorum. Şimdi her gün başka bir köşesine götürmeye çalışıyorum. Hem bana değişiklik hem hayvanlar hep aynı yere gitmesin diye. Normalde buradan aşağıya inerdim. Köpekler de yüzüyor falan, biraz seviyorlar suyu. Hele bu mevsimde. Ama kışın bile yüzüyorlar bu arada. Üşeniyorum, <laughs> yorgunum. Halim yok, bunlar gidiyor alçaklar. Gelin çocuğum. Hadi gelin, dönüş vakti. Dönüyorum, bir de bugün hafta içi. Ben biraz mesai yapacağım. Şimdi sabah erken çıktım. Yürüyüşüm bitsin. Bu arada bak burada av tüfeği şeyleri. Kovanları. Avcılar burada ya, burada büyük ihtimalle havaya boşa ateş etmiş bir grup. Av tüfek sahibi. Eğlenmişler. Evet, bugün bir de mesai yapıp para kazanmam gerekiyor. Yani şimdi böyle dur. Şov yapıyor gibi olmayayım ama para kazanayım diye yapmıyorum mesaiyi bu arada. Keyif al. Şimdi böyle şöyle bir şeye gireceğim. Bu videoları kaydederken anlatmaya çalıştığım buydu. Bu şu an kaydettiğimi başlarda mı yayınlarım, sonra mı bilmiyorum ama dünyaya bir kere de geliyoruz. Ve yani ne yapmaya çalışıyoruz, ne için geliyoruz? Temelde haz duymak, haz duyduğumuz şeyleri sürekli yaparak yaşamak ve ölmek. Bence benim beklentim bu. İşte bu yaşıma geldim. Ben artık 50'ye merdiven dayamış bir abiniz, bir kardeşiniz olarak. Hayat amacımın olabildiğince çok canlıya, yardıma muhtaç hayvanlara yardım etmek olduğunu keşfettim. Bunun hayat amacım olduğunu düşünüyorum. Bir de kendimle ilgili haz duymak, keyif aldığım, haz duyduğum şeyi yaparak yaşamak. Böyle böyle de ölüp gitmek. Yani ölmeye yakın şu dünyada olabildiğince çok bana haz veren, keyif veren şeyi yapmış olarak bitirmek istiyorum bu hayatı. Başka da bir şey götüremeyeceğimize göre nereye bağlayacağım? Yaptığım her şeyi keyifle yapmaya çalışıyorum. Şu yürüyüşler, bu hayatın tamamı, bu hayvanlarla beraber yaşamak. Şehirde değil, tabiatta yaşamayı seçmek. Tabiatın bir parçası olduğumu tekrar tekrar hissedebileceğim bir yerde yaşamayı seçmek. Bütün bunlar bir seçimdi. Yaptığım işte tabii ki para kazanmak zorundayım ama yaptığım işi de bir meslek gibi, yani profesyonel kaygılarla falan seçmedim. Bana zevk veren şeye doğru evrildi iş hayatı.
İnsanları toplamayı, buluşturmayı, organize etmeyi seviyorum. Uluslararası yaşamayı seviyorum. Çok bağlantılı, çok dilli, çok kültürlü işleri seviyorum. Kendi kendime bir nevi benim yaptığım iş de bir icat. Yani öyle bir meslek yok. Ben bir şeyci değilim. Bunu başka bir videoda anlatırım, şimdi uzar ne iş yaptığım. Ama sağlık sektöründe, sağlık ve ilaç sektöründe toplantı, etkinlik organize ediyorum. İşte doktorların katıldığı, hastanelerin, ilaç firmalarının sponsor olduğu türden etkinlikler organize eden bir şirketim var. Orta ölçekli bir şirket. Çok küçük değil ama böyle büyük iş adamı da değilim. Orta ölçekli bir şirket. Çok şükür bize yetiyor. Bana ve hayvanlarıma şimdilik. Şimdi o işte ama keyif alacağım biçimde yapıyorum. Keyif alarak yapıyorum. Bu ortamda, bu şartlarda yaşarken yapabileceğim bir iş. Şimdi orman yürüyüşümü bitireceğim. Açacağım bilgisayarımı evimde, bahçemde. Hava gerçi biraz daha serince. İşte ne bileyim, çalışma odamda. Kahvemle, çayımla dünyanın değişik yerlerinden, İspanya'dan Meksika'ya, Rusya'dan Libya'ya, değişik yerlerinden insanlarla yazışarak onları bir araya getirip birlikte iş yapmalarını sağlayacak ortamlar oluşturup ve bunun merkezinde yer almak, bu bağlantıların, bu network'ün merkezinde yer almak ve bunu yaparken de orman köyünde yaşayabilmek özgürlüğü. Bir seçim, bir tasarım. Bütün bunları tasarladım. Yani ay ne şanslısın, ne güzel bir hayatın var. Yok, şans değil, bunlar şans eseri olmuyor. Birçok noktada hepimiz bir şeyleri seçiyoruz. Seçtiklerimiz bizi bir yere götürüyor. Bir meslek, bir aile, bir yaşam biçimi formatı, bir yaşam tarzına götürüyor. Bunları farkında olarak bilinçle veya bilinçle demeyeyim, sezgiyle ben neyi seviyorum ve bunun sonucu ne olur? Bu kısmı da önemli tabii. Diğeri de çok sorumsuz olabilir. Sadece o an bize keyifli gelen şeyi seçmek de ciddi bir sorumsuzluk ve fiyaskoyla bitebilir sonu, açlıkla bitebilir. Ya biraz da yani şöyle, Bursalı göz doktoru rahmetli Erhan Yöney vardı. Babamın arkadaşıydı. Ben çok küçük yaştayken ikisi babamla sohbet ediyordu. Arabayla Mudanya'dan Bursa'ya doğru gidiyorlar. Ben yanlarındayım, dinliyorum. Böyle biraz kendime benzetiyorum. Bu tür yaş, onun da çok hayvanı vardı. Şehir dışında bir bahçeli evde yaşamayı seçti filan. Birazcık böyle hafif çok bilmiş bir adamdı. Seveni kadar sevmeyeni de vardı. Ben hem sever hem öfkelenirdim ona. Neyse, o Erhan amcanın bir sözünü hiç unutmuyorum çocukken. Babama bir şey konuşuyorlardı. Neydi hatırlamıyorum ama dedi ki ya birazcık paran varsa, birazcık da aklın varsa, ya da tam tersi, denklemi tersten söyledim. Yani bu ülkede veya bu dünyada dedi, biraz aklın varsa, Biraz da paran varsa çok güzel yaşayabiliyorsun. Yani akıllıysan, ne istediğini biliyorsan ama paran yoksa olmaz. Bir parça paran olması gerek gerçekten. Biraz ama. Hani çok zengin olmak şart değil iyi yaşamak için. İyi yaşamdan anladığımız ne tabii? Hani pahalı araba, pahalı ev, kıyafetler falan değil. İşte haz duyduğun, seni mutlu eden yaşamsa eğer, ona ulaşmak biraz akıl ve biraz parayla gerçekten mümkün. Çok etkilenmiştim bu sözünden. Hep hala hatırlıyorum. Sanırım onu yapıyorum. Yani biraz aklımı kullandım. Bana özgürlük sağlayacak bir iş tasarladım. Babam sağ olsun biraz da şeyle başladım, avansla başladım hayata. Yani bir adım iki adım önde başladım birçok yaşıtımdan. Maddi imkanlar açısından bahsediyorum. O da bana bir temel maya oldu. Ve bu sayede böyle bir imkan buldum. Birçok insan aynı imkanlara sahip ama bunu seçmiyorlar. Durun biraz kayda ara vereceğim. Köpekler azaldı. Bir tek dingoyu görüyorum. Bir toplamam gerek şunları. Heh, sünger geldi. Bir düdük çalalım. Koş! Neredesiniz? Önümüzde mi arkamızda mı kaldılar acaba? Neyse biraz ara veriyorum. Püskül hariç hepsi göründü. Püskül yok ormanın içinde bir yerde. Av peşinde alçak püskül. Gelir şimdi. Arabamızın burnu gözüktü. Püskül hala yok. Endişeli miyim? Az. Şimdiye kadar hiç kaybolup bir gün sonra, bazen 3 veya 4 gün sonra bulduğum oldu. Ama genelde kayboldukları mıntıkada bekliyorlar. Gelip bulabiliyorum. Bir de öyle yürüyüşten sonra tam doyamayan veya uzaktan bir başka bir şey kokusu falan alan, geç gelen oluyor. Şimdi bugün öyle bir gün oldu. Ah geldi işte. İyi köpek lafının üstüne geldi. Alçak püskül, kim bilir nerelere girdin çıktın. Evet, bu böyle biraz geç gelme, beni 15-20 dakika bekletme falan normal. Vakayı adiye. Gençler bilmez. Yani adi vaka. Adi sıradan, olağanüstü. Şey böyle olağan, sıradan. Şey olmayan. Gel. Hop. Kim eksik? Geç kara. Hadi kanka mı yok o? Evet, kanka da arabaya en son binmeyi sever alçak. Hadi kara hop. Geç hadi kızım. Hop şimdi kanka abinizi bekliyoruz. Bakalım hangi çalının dibinden çıkacak.
Kanka gel oğlum. Evet, kanka doymadı. Daha gezmek istiyor. Gel buraya. Hadi bak. Koş, gidiyoruz. Gel oğlum. Gel. Hadi kanka. Hadi gel. Aferin oğluma. Gel bakalım aslan parçası. Biliyorum doymadın ama. Geç yukarı. Kara sen niye indin ki? Geç. Hadi Kara. Hadi geç arabaya. Hayır Kara. Ya Kara bir de seninle uğraşmayayım ne olur kızım. Hadi. Hadi bakayım. Geç. Hadi hop. Kara buraya. Ya ne zahmetlisiniz ya. Hah, aferin. Evet. Kapatıyorum, evde görüşürüz. Dingo geç. Geç kızım, geç oğlum. Birinci turumuz bitti. Eve dönüyoruz. İkinci grubu alıp geleceğiz. Aynı yere mi gelirim bilmiyorum. Belki başka kaşaya giderim ikinci grupta.